Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tefsiru Suretil Fatihati. Fatiha suresinin tefsiri, yani izahı, açıklaması. İlk etapta Fatiha suresinin böyle kısa bir meal tarzında manasını yapacağız. Sonra burada tefsirine geçeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Allah ki Errahmanirrahim, Rahmandır. Yani bu dünyadaki bütün canlılara rızık verendir. Er-Rahim ve sadece ahirette müminlere, mümin kullarına merhamet edendir. Zaten ayet-i kerimede buyuruyor. Ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Sadece müminlere rahimdir o. Maliki yevmiddin. Malik'in sahiptir. Yevmiddin, din burada hesap ve ceza. Hesap ve ceza gününün e, sahibidir o Allah. İyyâke na'budu. Yalnızca sana ibadet ederiz. Ve iyyâke nesta'inu. Ve yalnızca senden yardım dileriz. İhdina sıratal müstakime. İhdina bizi ilet, bizi ulaştır. Es-sıratel müstakime. Doğru yola bizi ulaştır. O doğru yol ki sıratellezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim. Gazaba uğramışların değil. Veleddallin ve yolunu şaşırmışların, yolunu kaybetmişlerin de değil. Burada el mağdubi aleyhim'den kasıt Yahudilerdir. O dallinden kasıt da Hristiyanlardır. Evet. Beyne yedeyi suretil kerimeti. Ee, <clears throat> bu Fatiha suresinin ön sözü. Hâzihi suretul kerimetu. Bu sure Mekkiyetun. Mekke'de inmiş bir suredir. Ve ayatuha ve bu surenin ayetleri seb'un yedi tanedir. Bil icma'i, icma olarak yedi tanedir. Ve tusemma <clears throat> isimlenir el Fatihate. Bu sure Fatiha olarak isimlenir. Fatiha demek açıcı. Neyi açıyor? E çünkü li iftitahil kitabil aziz, aziz olan kitap yani Kur'an-ı Kerim açıldığı için biha bu sureyle, bu Fatiha suresiyle açıldığı için buna Fatiha yani açıcı ismi verilmiş. Haysu çünkü bu inneha bu sure evvelul Kur'ani, Kur'an'ın ilk suresidir ama fit tertibi, tertip bakımından, hani Kur'an-ı Kerim'deki o surelerin dizilişi bakımından ilk suredir. La fin nüzuli, iniş bakımından değil. Hani Kur'an-ı Kerim'in inmesi bakımından ilk sure Fatiha suresi değildir. Alak suresi ilk beş ayettir. O yüzden bu e, nüzul bakımından değil, e, tertip bakımından Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir bu Fatiha suresi.
Ve hiye ve bu sure, bu Fatiha suresi ala kısariha, kısa olmasıyla birlikte. Bu ala bimana ma'adır. Yani ma'a kısariha ve vicazetiha. Vicazet kısar aynı mana geliyor. Atf tefsirdir. Bu sure kısa olmasıyla birlikte kad havet kapsamış maaniyel Kur'anil azimi. Kur'an-ı Kerim'in manalarını kapsamış. Kur'an-ı Kerim manaları ki hani diyeyim tevhiddir, nübüvvettir, ibadettir vesaire, bu gibi manaları kapsamış. Ve iştemelet yani kapsamış ala mekasidihil esasiyeti. Mekasidihi o Kur'an'a dönüyor. Kur'an'ın esas maksatlarını, yani temel maksatlarını kapsamış bil icmali, kısa bir şekilde detaya girmeksizin o temel maksatlarını kapsamıştır. Temel maksatlar işte e, itikattır, ibadettir, e, bu gibi konuları kapsamış. Fehiye bu sure tetenavelu kapsıyor usuled dini ve furu'ahu. Dinin usulünü ve furu'unu kapsıyor. Usul yani dinin temeli, dinin temeli oluşan şeyleri ve dinin fer'lerini yani alt dallarını kapsıyor. Usulü dinden kasıt itikadi konulardır. Furu' dinden kasıt da ibadet e, konularıdır. Tetenavelül akidete. Bu tetenavelu e, buradaki tetenavelüden e, bedeldir. Yani usulü din ve furu' dini kapsıyor ne demek? Yani tetenavelül akidete, akideyi kapsıyor. Çünkü mesela diyor ki e, <clears throat> Maliki yevmiddin, bak itikad var. Ondan sonra e, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Bunlarla işte akide. E, bir olan Allah'a inanıyoruz. O Allah ki alemlerin Rabbidir, Rahmandır, Rahim'dir. Bak bunlar hepsi akide alaka, alakalıdır. Bunları kapsıyor. Vel ibadete ve ibadete kapsıyor. Çünkü diyor ya, diyor İyyâke na'budu. Bak ibadeti kapsıyor. Ve teşri'a ve e, teşri' kanunları kapsıyor. E, kanun kapsıyor yine bu da İyyâke na'budu. Bu oradan çıkmış bu mana. Vel i'tikade bil yevmil ahiri. <clears throat> Yevmül ahir yani ahiret gününe itikada kapsıyor bu sure. Çünkü yine diyor ya Malik yevmiddin. O, onu söylemek de itikadı kapsıyor. Vel imane bi sıfatillahil husna. Allah'ın en güzel sıfatlarını sıfatlarına imanı da kapsıyor. Çünkü diyoruz ya Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Bunları kapsıyor. Ve ifradehu bil ibadeti, onu da kapsıyor. Bil ibadeti vel isti'aneti ve duai. Evet, bu virgül burada yanlıştır. Bil ibadeti vel isti'aneti ve duai. İfradehu tek olduğunu, ibadet, yardım dileme ve dua konusunda tek, tek Allah'ın tekliğini ifade ediyor. Çünkü iyyâke, yalnızca sana na'budu ibadet diyoruz. Ve iyyâke nesta'in, ve yalnızca senden yardım diliyoruz. İhdina sıratal müstakim, o da dua. İhdina sıratal müstakim, o da duayı kapsıyor.
Ve teveccühe ileyhi celle ve ala, Allah'a yönelmeyi kapsıyor. Bi talabil hidayeti, hidayeti talep etmek, hidayet de ile dinil hak, hak olan dine hidayetini ulaştırmayı talep ediyoruz. Orada diyor ihdina sıratel müstakim, hak yola, hak dine hidayeti talep etmeye yönelmeyi de kapsıyor bu ayet. İhdina sıratel müstakim demekle. Ve sıratel müstakimi ile dinil hakki ve sıratil müstakimi. Bu ve sıratı atfı dinil hakkı üzerine. Ve tedarru'a ileyhi, Allah'a yalvarmayı da kapsıyor. Diyor ya ihdina sıratel müstakim. Ee, o öyle demek de tedarru, Allah'a yalvarmayı da kapsıyor bu, bu sure. Bit tespiti alel iman. Yani iman üzerine bizi sabit kıl. İman üzere bizi sabit kıl. İhdina sıratel müstakim. Yani o yol üzere biz, bize sebat ver. Ve nehci sebili salihin, ve salih kimselerin yolunun o metoduna e, e, metodu üzerine sebatı e, talep etmek için yalvarmayı kapsıyor. Ve tecennube, ve sakınmayı da kapsıyor. Tarikil mağdubi aleyhim ve dallin. Yolunu şaşırmışların ve gazaba uğramışların yolundan sakınmayı da kapsıyor. Çünkü diyor ya, diyor gayril mağdubi aleyhim ve dallin. Ve fiha, ve bu surede şöyle bir şey vardır. El ihbaru, haber veriyor bu sure. An kasasil ümmemi sabikin. Önceki ümmetlerin kıssalarından haber veriyor. Vel itla'u, itla da ihbaru üzerine atıftır. Ve aynı mana itla'un ihbaru demek. Vel itla'u, ve şundan haber veriyor bu sure. Ala ma'aricis su'adai ve menazilil eşkiya. Said olanların ve şaki olanların, yani iyi ve kötü olan kimselerin varacağı yerleri kapsıyor. Ma'aric e, suada, said olanların varacağı yer, menazil eşkiya, şaki olanların varacağı yer. Onlardan haber veriyor bu sure. Ve fiha, ve bu surede şöyle bir şey var. Bu sure şunu da haber veriyor. Et-taabbudu, yani e, e, uymak bi emrillahi subhanahu, Allah'ın emrine ve nehi ve nehyine uymayı da e, haber veriyor. <clears throat> Bu sure. İyyâke na'budu diyor değil mi? Yalnızca sana ibadet ediyoruz. Yani senin emirlerini yerine getiriyoruz. Yasakladığın şeylerden de sakınıyoruz. İlâ gayri mâ hunâlike, ve bunun dışında min mekaside, bunun ise farklı maksatlar ve agradin amaçlar ve ehdafin hedefleri de kapsıyor bu sure. Fehiye, bu sure, bu Fatiha suresi kel ümmi, yani anne anne gibidir. Bin nispeti, şuna nispeten libakiyetil e, suvaril e, kerimeti diyecek. Geri kalan o e, surelere nispeten bir anne gibidir. Çünkü e, hepsinin <clears throat> toplamında ifade ettiği maksatları bu sure kendisi onu ifade ediyor. O yüzden onların Annesi hükmündedir. Cami'tir yani bütün o maksatlara. Ve lihâze bundan dolayı tüsemma isimlenir ümmel kitap, kitabın annesi diye isimlenir. Çünkü kapsayıcı olduğu için. Mesela Araplar kapsayıcı olan şeylere um ifadesi kullanıyorlar yani. لِأَنَّهَا çünkü bu sure cemaat bak kapsıyor, barındırıyor. Mekasidehul esasiyete. Kur'an-ı Kerim'in esas maksatlarını, temel maksatlarını kapsıyor. Yani itikat, ibadet vesaire bu gibi konuları kapsıyor. Evet, şimdi geldik bu surenin faziletine. Fadluha. Bu surenin fazileti nedir? Raval İmamu Ahmedu, İmam Ahmed rivayet ediyor. Ahmed bin Hanbel rivayet ediyor. Fil Müsnedi, kendi müsnedinde, o hadis kitabında rivayet ediyor. Diyor ki enne Ubeyye bin Ka'b, bu sahabe radıyallahu anhu, kara'a alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimize okumuş. Ümmel Kur'an'ı, Kur'an'ın annesini yani Fatiha suresini okumuş. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz de şöyle demiş. Vellezî nefsi biyedihim, nefsimin elinde olduğu kişiye yemin ederim. Yani Allah'a yemin ederim ki ma unzile inmemiştir fit Tevrati, Tevrat'ta inmemiş, ve la fil İncili, İncil'de inmemiş, ve la fil Zeburi, ve Zebur'da da inmemiştir, ve la fil Furkani, ve Kur'an-ı Kerim'de de inmemiştir. Misluha, bu surenin bir benzeri daha inmemiştir. Bu Fatiha suresinin benzeri. Hiye bu sure es-seb'ul methani. Es-seb'u yedi ayet olan, el-methani tekrarlanan, tekrarlanan yedi ayet. Çünkü bunu e, her namazda, her rekatta ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz, tekrar okuyoruz. O yüzden buna tekrarlanan yedi ayet ismi verilmiş. Vel Kur'anul azimul lezî utituhu. Bana verilen Kur'an-ı Kerim'dir. Bu el Kur'anul Azim o Fatiha verilen isimdir. Ona Kur'an-ı Azim denilmiş. Halbuki Kur'an bir cüzüdür, bir parçasıdır. Niye ona Kur'an denilmiş? Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki o temel maksatları kapsadığı için, yani kısa lafızlar olması, lafızları kısa olmasıyla birlikte Kur'an'ın temel maksatları olan tevhid, nübüvvet, e, mead, yani öldükten dirilme, haşr, ibadet, bu gibi temel maksatları kapsadığı için kendisi de Kur'an-ı Azim olarak e, tanımlanmış bu hadis-i şerifte. فَهَذَا الْحَدِيثُ الشَّرِيفُ, bu hadis-i şerif yuşiru işaret ediyor ila kavli teala şu ayet kerimeye fi suretil Hicr, Hicr suresindeki وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ, şüphesiz biz sana verdik seb'an yedi ayet minel methani, tekrarlanan yedi ayet, bir de vel Kur'anen azime ve sana o büyük Kur'an'ı verdik, yüce Kur'an'ı verdik. Burada vel Kur'an azime'nin kasıtı yine o Fatiha suresidir. Ee, dediğimiz gibi o temel maksatları kapsadığı için ona Kur'an e, e, ifadesi de kullanılmıştır.
Evet, bu e, Fatiha suresinin faziletiyle ilgili e, bir hadis-i şerif daha da. Ve fi sahihil Buhari, Sahih Buhari'de geçiyor. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz kâle li Ebi Sa'id ibnil Mualla, Mualla'nın oğlu Ebi Sa'id radıyallahu anhu, Peygamberimiz ona demiş ki leuallimenneke, sana muhakkak öğreteceğim. Sureten bir sure öğreteceğim. Hiye o sure a'zamus suveri fil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'deki en büyük surede, sureler, suredir yani. Nedir o sure? Elhamdülillahi Rabbil alemin. İşte Elhamdülillahi Rabbil alemin suresidir. Burada bazen e, cüz verilir, bir parça zikredilir, bütün kastedilir. Buna diyoruz min zikril cüz'i ve iradetil kulli. Değil sadece Elhamdülillah Rabbil alemin tek değil. Yani buradan maksat o Fatiha suresi ya. Mesela sen diyorsun ki bazen hani günlük hayat diyorsun bugün on de, on defa e, Kul Allahu Ahad okudum. Yani değil ki sen orada Kul Allahu Ahad, Kul Allahu Ahad, Kul Allahu Ahad on defa öyle okudum o anlama değil. Yani on defa Kul Allahu Ahad okudum derken on defa o İhlas suresini okudum yani ha. Onun bir parçası zikredilir, bütün kastedilir. Burada da Elhamdülillah Rabbil derken o Fatiha suresi kastediliyor yani. Hiye es-seb'ul methani ve bu Fatiha suresi tekrarlanan yedi ayettir. Her namazda, her rekatta tekrarlandığı için ona es-seb'ul mesani ismi verilmiş. Vel Kur'anul azimul lezî utituhu ve bana verilen Kur'an azimdir. Kur'an azim'in burada kastı yine o Fatiha'ya verilmiş bir isimdir. Ve niye ona Kur'an-ı Azim denilmiş Fatiha suresine? Çünkü Kur'an'ın temel maksatlarını e, kısa lafızlarıyla barındırdığı için. Geldik et-tesmiyetu. Fatiha suresine verilen isimlere geldik. Tüsemma isimlenir. Yani bu sure isimlenir. El-Fatihate, Fatiha diye isimlenir. Ve Ummel Kitabi, Ummul Kitab diye isimlenir. Çünkü Kur'an'ın bütün e, maksatlarını barındırıyor. O Kur'an onunla açılıyor. Ve Seb'al Mesani ve tekrarlanan yedi ayet diye isimlenir. Çünkü her rekatta, her namazda, her rekatında tekrar ediyoruz bu yedi e, ayeti. Ve şafiyete ve şifa veren diye e, isimleniyor. Birçok kişi mesela sahabeler aktarıyorlar işte şu, şu hastalığım vardı, işte Fatiha'yı ben kaç sefer okudum, e, iyileştim. Vel vafiyete, yani vafiye kamil, e, kafiye yeterli, vel kafiyete yeterli manasına geliyor. Çünkü kendisi Kur'an'ın temel maksatlarını bir arada bulunmakta yeterlidir. Vel esase esastır, vel hamde ve hamd diye bu gibi isimlerle anılıyor. Vakad <coughs> Vakad muhakkak ki addedeha bu isimleri say saymış. El-Allametul Kurtubi, Allame İmam Kurtubi Fatiha verilen isimleri saymış. Ve zekere ve zikretmiş enne lihâzihi sureti ve demiş ki bu sure için lihâzihi sureti kerimeti bu sure için ithney aşara ismen on iki ismi var demiştir.
Evet, geldik el-lugatu. Bura kadar olsun. Ee, bir dahaki dersimizde inşallah Fatiha Suresi kelimelerin lügat yani sözlük anlamlarını öğreneceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.